Merhaba sevgili arkadaşlar. Şurada kalmış. Sevgili arkadaşlar, ben ne yapıyorum? Ne yapacağım? Selma ne yapıyor? Selma elini şeyin önüne koyuyor. Kameranın. Evet arkadaşlar, ne yapacağım? İşte ben böyle yapıyorum. Uğraşıyorum, duruyorum, uğraşıyorum, gidiyorum. Buraları badana yaptım arkadaşlar. Biraz e, çok zor kapandı. Duvarların şu kenarlarına, şey yerlerine e, adam alçı çekmediği için oraları kapatana kadar şu kısımları öldüm. Sürekli akıyor, akın, akış yapıyor. En iyi boyadan aldık. dört kilo boya yedi burası. elli kere sürdüm arkadaşlar, elli kere. Şimdi böyle hani böyle görünüyor ama böyle görünmesine bakmayın, bembeyaz oldu. Şam şam şakılıyor. Yoruldum. Burayı bitirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurayı bitirdim. Işığı yakalım. Işık da pek fark etmiyor şu anda da. Buraları yaptık arkadaşlar. Yerleri temizledik. Eşim de camı sildi. Bayağı çabaladık, çırpındık. Biraz zor oldu. Bir tek bir damla şuraya damlatmışım. Arkadaşlar şuraya. O da çıkarttım orayı. Şurayı hafiften ora beyazladı. Ama şey, bunu silince beyazlıyor, sonra rengini alıyor bu koltuk şey örtüleri. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptık burayı. Ve bu odadan çıkıyorum. Bu oda bu şekilde oldu. Arkadaşlar güzel oldu. Tabii akşam saatleri. Çok yoruldum. Kollarım ağrıyor. Şurayı da arkadaşlar yaptık. İnşallah kesilmiştir diye umuyorum. Yani umuyorum. Arkadaşlar. Şu şekilde yaptım. Burayı da iki gün kuruttuk. Tekrar bir daha kuruttuk. Tekrar bir daha kuruttum. Tekrar bir daha sürdüm. Şuralarımı falan sürdüm. Güzel oldu. Buralar güzel oldu. Şimdi duvarları boyadık. Şey yapacağız. Şuraya bir kat daha sürmem gerekiyor. Orada hafif bir iz olmuş. Bu daha antreyi yapmadık. Sade burayı yaptık. Buranın üstünde yaptık arkadaşlar. Eğer hafif sızıntı oluyor da tekrar sararsa yandık. Vallahi yandık. Buraya çünkü on kat sürmüşüzdür yani. Arkadaşlar şunu sökeceğim. Şu tuvaletin şeyini sökeceğim. Orada bir hafif bir sızıntı vardı. Orayı bantlayacağım. Yukarı tarafın yani yapması lazım yine. Onlar her zamanki gibi aldırmadığı için oraya, oraya bir bant şey yapacağım. Sonra o, o camı söküp yeniden silikonla yapıştıracağım. Arkadaşlar buralar bütün komple silinip temizlenecek. Ve tuvaletimiz temizlenecek. Şuraları şey temizlemeyeceğim daha doğrusu. Öncelikle şu, şu adam ek yapmıştı şuraya. Bu fayansın ucu kırıkmış. Orayı ben komple derzle, derzleyeceğim. Buraları komple derz çekeceğim. O şeyleri, yırtık pırtık yerlerini yapıştıracağım. Bu tuvaleti normal düz tuvalette bu şekilde yaptık.
Uygun fayans bulamadığımız için benzerini koyduk oraya. Zaten bir şey seviyorum. Şu kapak değişecek. E, çok eskidi. Artık yirmi senelik kapak. on sene oldu. on, on seneyi geçti. Onu değiştireceğim arkadaşlar. Bunu cifleyeceğim bir güzel. Buralar komple ciflenecek. Buralar derz olacak. Derz olduktan sonra komple her tarafı cifleyip temizleyeceğim ve buranın örtüsünü sereceğim. Arkadaşlar derz aldım. Derz dolgu. Şurayı da yıkadık. Ee, salonumuz böyle dandini. Oturma odasının her şeyi bu burada. Evet arkadaşlar, geçen ben vlog çektim arkadaşlar. Ee, badana vlogu böyle. Ee, akşam yemeğimizde şöyle bir şey yaptım. Şimdi bunu ocağa koyacağım arkadaşlar. Kırmızı biber, karabiber. Arkadaşlar bu şekilde yaptım. Ocağa koyacağım bunu. Bu pişecek. Ortada da biraz tavuk. Ondan sonra bu şekilde yaptım. Neyi takacaksın canım? Perdeyi takabilirsin. Çekmiş. Bunu böyle fırına sürüyoruz. Arkadaşlarım. Bu şekilde. Kollarım tutmuyor. Duvara durmaksızın sürmekten ve yedirmekten, duvara yedir, akıntısını yedirmekten. Her yerimiz böyle perişan ama ben e, önemli olan şu badanaydı. Şu oda, oturma odası çok ak, akmış. Orayı şey yapayım dedim. Orası bir tuhaf göründü de. Evet arkadaşlar, ışık mı? Işık mı şey? Evet, gözüm gözüm mü bir tuhaflandı? Ha, telefon. Çünkü dışarıyı telefon bir tuhaf çekti. Heh, tamam, böyle bu şekilde. Dışarısı da. Şunları yıkadım. Şu tüllerimi falan e, bunlar belki yıkayabilirim. Ankara bu şekilde. Kızım İstanbul'a gitti. Onlar yok, kayınvalidesi falan. Düğün var orada bir. Birilerinin, kaynının çocuğunun düğünü mü ne var? Ondan sonra oraya gitti. Benim buralar komple yeniden düzenlenecek. Hepsi yapılacak. Arkadaşlarım şöyle karşıya güneş vurmuş. Keşke o güneş bu tarafa vursa. Of. Şöyle ceviz aldım dün biraz. Karga götürüyordu. Karga benim her şeyimi götürüyor. Şöyle cevizle kurutacağız. Biraz aldık işte. Evet arkadaşlar, yıkadıklarımı hep buraya yığdım. Ondan sonra başka var. Şöyle içeri girelim. Arkadaşlar yoruldum. Çok fena yoruldum. Ee, artık eskisi gibi değilim. Yaş geçiyor, ne olacak? Şuraya bir olsun, yine de yapıyorum arkadaşlar. Badana boya çok pahalıymış yaptırması. Arkadaşlar o yüzden e, biz kendimiz yapıyoruz. Oraları yaptık. Zaten hep kendimiz yapıyorduk. Şimdi zorlana zorlana yapıyorum. Bu sene bayağı bir zorlanarak yapıyorum. Ne yapıyorum? Perdemi, şimdi perdeleri yıkamıştım. Perdeleri kurutmuştum. Arkadaşlar yıkadım, kuruttum. Çünkü buraya yaş yaş asıyordum. İçeride kuruyordu. Ama şimdi bakın arkadaşlar ne kadar zor çıkıyor. Gördünüz mü? Bakın nasıl zorlanıyor, bakın.
<laughs> Şey çıktı da.
Ne çıktı?
Şu şey çıktı da. Merdiven kenarı çıktı.
Merdiven. Bakın bakın gördünüz mü? Bakın. Bakın böyle zorlanıyor işte. Bu şekilde çok zorlana zorlana ayağıyla çıkıyor.
Şeyine bu bire mi takıyorduk?
Onu ikiye tak, perde bire tak, bire tak. Ama şey olur şimdi, eğer ıslaksa, duvar daha nemliyse bire takarsak duvara sürülürse perde kötü.
Yok, duvarda bir şey yok ya.
Kurumuş mu?
Durmuş.
O zaman bire tak. Cam tarafına tak. Ee, çünkü şey e, bak bakın arkadaşlar, gördünüz mü? O bacakla kırık şey bacakla bu şekilde çıkıyor. İşte bizim evlatlarımız, biri Almanya'da, birisi de düğünde. Biz de badana yapıyoruz. Kendime acımıyorum. İyi kötü yine zorlana zorlana çıkıyor.
Niye yapacaksın evlatla ne işin var?
He. Bu şekilde işte.
Allah bize sağlık versin.
He, Allah sağlık versin. Bu sene de, bu sefer de e, biz yaptık da bir dahaki sefere yapabilir miyiz? Seneye de salonumu yapacağım arkadaşlar.
Allah yap yap.
Ee, ondan sonra arka odayı yapacağım. Yatak odası var. Artık seneye bir, bir tanesi bir, bir odayı bir yapacağım. Bir odayı bir sene yapacağım. O şekilde birer birer hepsini birden <clears throat> ne yazık ki yapamıyoruz arkadaşlar. Ee, diyeceksin ki Selma niye bir badanacı tutup yaptırmıyorsun diyeceksin. Arkadaşlar badanacılar on beş bine geliyormuş. Ben öyle duydum ama biraz abartı gibi diye düşündüm ama e, şeyde aşağıda bayanlar öyle konuşuyordu. on beş bine geliyor Selma Hanım diyorlardı. Çatıyı da yaptım arkadaşlar. Tavanı da yaptım. Oralar yaş. Şöyle görünüyor ya, oralar yaş. Daha yaş kurumadı. Sonradan sürdüm oralara. Çünkü dalgalı hafif, çünkü çok bastırmak gerekiyor. Kollarım koptu. O, şu kısımları biraz bak şöyle yaş herhalde. Herhalde yaş, ne bileyim, sürdüm çünkü oralara çok sürdüm. Ondan sonra İnşallah dalgalıysa da denizliyse de artık bu kadar çok şükür temiz oldu. He?
İyi kötü yaptık.
İyi kötü yaptık. Bu oda çok boya yedi. Çünkü e, bunun alçı panı, şey alçısını e, arkadaşlar şu ne diyorlar şey şey üstüne çok az çekmemiş yani.
Merdiven ters, ters mi gözüküyor?
Şu hmm, oralar ne, ne deniyor? Şu şuralar var ya arkadaşlar. E, kalıpların üstüne arkadaşlar alçı böyle çekmemiş yani, çekmemişler. O sebepten dolayı ince sıva gibi bir şey, e, yani bir tuhaf bir şey yani. Boyayı akıtıyor yani, şey yapmıyor. Çok dikkat etmeme rağmen o kısımlara elli kere sürdüm arkadaşlar. Boyayı böyle yedire yedire beyaz oldu, tertemiz oldu. Elimize sağlık, elimizden geleni yaptık.
İşte yerleri de sildik. Bir ben sildim, bir eşim sildi. Bir sağını solunu işte bir sürdük. Ne bileyim şu, şu kenarlara işte beyaz niye yapıyorsun? Selma renkli yap diyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar valla şuralara bütün renkli yaparsam şey yapıştırmam gerekiyor.
Daha berbat oluyor yani.
Ya oralara tek tek kağıt yapıştıracaksın. Ondan sonra taşırmayacaksın. Tepeye çıkamıyoruz. Eskiden tepelere çıkardım, renkli yapardım. Bunu böylece sürüyoruz gidiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Yani başka türlü yapamıyoruz. Vlog atamıyorum. Vlog atamadığım için eşim bakın gördünüz mü arkadaşlar bu şekilde çıkıyor. Böyle ayağı işte o ayakla e, şey o şekilde çok zorlanıyor. Yani zorlana zorlana. Şu kanepeyi oraya çekseydin de kanepenin üstüne çıksaydın aliriza da yap.
Bana bir daha yetişemiyoruz.
Yetişemiyorum. Üstüne şey kordum ben. Yastık koyardım. O merdivene çok zor çıkıyor yani.
Merdiveni niye denk getiremiyorum ben anlamadım ki.
Ee, arka arka çıkman lazım duvara döndürüp de. Bu şekilde arkadaşlar çok zorlanıyor. Ben geçen böyle e, at, e, vlog atacaktım. Korse taktım. Korse de atlet gibi görünmüş. Belimde atletim görünüyor gibi olmuş. Ben de dedim ki ya aman dedim. Bu iyi olmamış dedim, atmadım arkadaşlar. Burayı yaparken, tavanları yaparken arkadaşlar mümkün olduğu kadar koyu yaparsanız şeyi, boyayı e, koyu boya damlaması az oluyor. Püf noktası bu. Yani badananın yere çok damlamıyor ama ben damlattım, kollarım kalıyor. Damlattım. İşte bu şekilde arkadaşlar. Böyle Ankara'yı gösterdim. Ondan sonra şuraların işte şuraları yaptım. Buraları falan yaptım hep. Orayı da yaptık. İnşallah tekrardan akıntı olmaz. Onlar daha yapılacak işlerimiz var banyoda. Derzlerini derz çekeceğim arkadaşlar. Şu derzden aldım. Şunlar şu silikonluymuş. Bundan aldım. İşte bu dolap çekilecek. Bu dolabı çekeceğiz. Şura, şu kısmını çekeceğiz. Bu kısmını çekemeyiz. Orası bağlı. Bu kısmını çekeceğiz. İşte bunun arkasını da belki yaparız. Makineler çekilecek. Yarın artık oturma odasını yerleştirdikten sonra bu, bu antreyi yapacağız. Antreler bir yarısı beyaz yarısı gibi öyle olmaz. Burayı yapacağız. İşte şu odayı yapmış olduk. Banyoları yapmış olduk. Kapıları boyayacağız arkadaşlar. Kapıları boyarsak salonum yani mat boya sürmüştüm. on senelik boya. Bunu da ben yapmıştım. Arkadaşlar şu şekilde yapmıştım. Ama bu, bu da bu boyada şey e, şurada çatlak var. Adam düzgün altı çekmemiş. Orayı kazıyıp e, neredeydi o çatlak? Ha, şurada. Bu kazıyıp burayı yeniden altı çekilecek bazı yerlerine. Ondan sonra burada yapılacak. Aslında bu, bu gücüm yetse burayı da yaparım ama ya artık seneye artık. Bu sene bu kapıları kurtarsaydık. Kapıları da çok ince bir boya çekmişler. Şuralar şöyle soyuk soyuk. Bunlar işte aldık boyasında.
Şuraları bantlayacağız. Burayı komple bantlayacağız. Çünkü cama sıçra-, sıçramasın diye bayağı bantlamamız lazım. Kapıların boyasını da bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Mutfağımda böyle taşımın üstü karışık. Ama ne olsun, ne yapayım. Arkadaşlar şöyle koyayım. Ve kendimi de çekeyim. Ağzım yüzüm her tarafım boya. <laughs> Ellerim kollarımı kaldıramıyorum. Çünkü on kere sürdüm belki oraya. on kere. Arkadaşlar kaç kere sürdüğümü bilemezsiniz. Yani çok sürdüm. Elbiseyi, bir tane bluzum vardı, ters giydim. Pijamam da ters şu şekilde. Boya bütün. <laughs> Her tarafım boya. Pijamayı da ters giydim. Bu, bu sıcak suyla çıkıyor mu bu boyalar da? Arkadaşlar aklınızda buyursun. En iyi yağlı boya bile sıcak suyla çıkıyor. Bak şeyleri, leğeni yıkadım. Leğenin içerisinde o benim e, çamaşır leğenim, küçük leğenim. Onu yıkadım. Hep sıcak suyla, kaynar suyla yıkadım onu. E, telledim. Ondan sonra onları da yıkadım. Boya şeylerini de hepsini yıkadım tertemiz. Her gün öyle yıkıyorum. Onu o şekilde koymuyorum arkadaşlar. Yoksa çıkaramam kurursa. Şimdi burayı yaptım temizlik. Şurayı silmiştim. Şuralarımı sileceğim işte. Buralarımı silinecek kaldı badananın yüzünden. Buraları işte bitirdikten sonra derzleri çekip bu, buraları silip ondan sonra bir paspas yapıp şey yapacağım. Evet. Perdeyi vereyim. Eşim perde istiyor. Geliyoruz beraber. Arkada perde perde vermeye gidiyor. Gidelim. Perdeyi çekmek istiyor çünkü bir an evvel diyor hani ev ısınsın diyor. Isınsın diye düşünüyor. Bu perdenin iki çift taraflı değil mi? Şu şekilde.
Aynı ya fark etmez.
Aynı mı? O zaman verelim. O sarılar da düşüyor bu merdivenin. Çok da sağlam bir şey değilmiş. Aman takma merdivene. Merdivene takarsan yırtılır perde. Bunlar yeni yaptırdığım tüller arkadaşlar. Biraz kullanayım. Bu şekilde bir vlog oldu sizlere. Of, yoruldum. Oturayım, eşim perde taksın beraber. Ya, böyle perde takma vlogu gibi oldu biraz. Of, bu odaya otur şey yapamıyoruz ama bu boya çabuk kurudu. Bundan önceki arkadaşlar Ç B S'nin bir normal e, standartlı boyası var. Bir de çok üstün standartlı bir boyası var. E, bir de Marshall. O antrelerde Marshall aldık. Burası da en üstün standartlı boyasından aldık. iki yüz yirmi beş lira mıydı? İki buçuk kilosu.
Evet, silinebilen bir boya olduğu söyleniyor. Şu antriye de o yüzden onu hani özellikle gittim bir kutu daha aldım. Antriye şey yapacağım, çekeceğim. Arka odam da çok ak akıntılı akmış. Aliriza orayı yapamamış tek başına. Yapma dedim ama inatlaştı, orayı da yapayım boya çok diye. O bu sefer de ora akmış arkoda. Şimdi orada orada bir dört kilo boya yiyecek. Yani onu düzeltene kadar öldüm o akıntıyı. Akıntıyı. Koyu bir şekilde çekmek gerekiyor. Gidip gelip arkadaşlar yediriyorsun. Gidiyorsun, geliyorsun, yediriyorsun. Gidiyorsun, geliyorsun. Üstünden şey çekiyorsun. Tekrar tekrar çekiyorsun. O zaman akıntıyı alıyorsun. Akan yeri gidiyorsun, geliyorsun, alıyorsun. Ama gücüm yetmemiş. Bazı yerler çok beyaz olan <laughs> yerler de var ama otururken belli olmuyor. Böyle kamerada görünse de. Ama bembeyaz oldu arkadaşlar. Böyle hani daha kurumadı tam anlamıyla. Kurudukça da daha beyaz olacak. Gidiyorsun, geliyorsun, alıyorsun. O da kolların var ya, hamlıyor. Ben ağırlık kaldırmıyorum yıllardır. Böyle kopuyor kolların yani o şekilde. Bir de dam, yere damlarsa var ya hayatta çıkmaz. Çıkmıyor bu boya. Yani onu ancak sıcak suyla, kaynar suyla çıkarabilirsiniz. Bu size bir püf nokta. Ali Rıza orayı takıyor işte. Of, oturdum vallahi kaldım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekilde. Ee, eğer bu vlogları seyrederseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Aynı, aynı yere taktı. Bak birinciye taktı peş peşe. Yanlış taktı. Hepsini çıkaracak şimdi bak.
Yok ya, ne peki?
Birinciye takmadın mı? <laughs> Aynı icada gibi geldi bana.
Yok ya.
Bu perdeye var ya bir icat bulsalar takma şeyi. Vallahi mahvediyor bizi. Evet arkadaşlar, şöyle döndüreyim. Çok yorulduk. Acayip yorulduk. Hanenizden güzellikler eksik olmasın, iyilikler eksik olmasın sevgili arkadaşlar. Bu yemek videosu değil, bu badana ve kireç <laughs> içinde yüzüm gözüm. Bu böyle bir video oldu. Kurban olduğum Allah devletimizi, milletimizi, polisimizi, askerimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu hepsini koru ya Rabbi. Vatanımıza bolluk bereket ver. Her yerden petrol fışkırsın. <laughs> Vallahi artık dışarı bağımlı olmayalım. Ondan sonra daha ne diyeyim arkadaşlar? Daha diyeyim ki bolluk bereketlik olsun. Allah insanlara vicdan versin, insanlık versin, güzellik versin insanlarımıza. İnşallah dışarının o pis tohumlarından kurtulur, doğal tohumlara dönüş yaparız. Devletimiz çalışma yapıyormuş diye duymuştum bir ara da doğal tohum için. Evet sevgili arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir vlog oldu ama eşim indi. <laughs> Bu şekilde taktı.
Yine böyle şey sadece.
Bu şekilde taktı. Kenarlarını takacak. Evet arkadaşlar, tertemiz olmuş. Şunu şu tarafa alalım. Bunu bu tarafa alalım. Şöyle. Çünkü bu taraftan çekmesi. Ben çünkü bazen çekmeyi unutuyorum. Şöyle biraz hafif çekiyorum. Karşı taraf apartmanın girişi görünmesin diye. Evet, bilgisayarımı gösteriyorum şöyle. <laughs> Hep evet, Allah dertlere deva versin. Kurban olduğum Allah hastalara şifa versin. Şöyle çevireyim dur. Tersten çektim. Dertlere deva, hastalara şifa versin. Kurban olduğum Allah. Hepimizi korusun. Herkesi korusun. Evet, buradan Almanya'ya sevgilerimi sev- gönderiyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Yavrum Aydın'ım. Seni çok seviyorum. Hep öyle olmuştur. Hiçbir zaman ben evladıma şey yapmam. Kırılırım. Bir özür beklerim ama küsmem yani, küsme gibi bir huyum yok. Evlatlarıma küsmem. İkisi de dünyaya değişmem. Torunlarım da öyle. Kızarım, bağırırım. Dünyaya değişmem. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın güzel arkadaşlarım. Aile sorunlarımızı da burada hani konuşmak istemiyordum ama bazen bazı şeylere mecbur bırak kalıyoruz. Herkes arasındaki sorunlarını çözer. Ee, güzel üsluplar ve güzel günler geçirmeniz dileğiyle, sevgiyle kalın, e, mutlulukla kalın, hoşlukla kalın.